O gün babam çok kötü bir haber vermek için aradı. Tamamen iflas ettiğini ve o zamanın parasıyla yüz binlerce lira borçlu olduğunu söyledi. Bugünün 10 milyonu falan. Üniversiteye yeni başladığım günler. Okul %100 burslu ama devlet yurdu yok. Özel yurdun ilk taksitini babam bir şekilde ödemiş ama sonra... Yıllardır işleri kötü gidiyordu, bunu biliyorduk. Varlıklı günlerimiz çoktan geride kalmıştı. Şimdi 17 yaşında daha önce hiçbir iş yapmamış bir kız çocuğu olarak başımın çaresine bakmak zorundaydım. Orada olmayı ben seçmiştim. Türkiye'de çok daha uygun fiyata okuyabilecekken yine büyük bir hata yapmıştım ve bu hatayı telafi etmek de benim görevimdi artık. Babam bana birilerinden borç alarak para göndersin istemedim. Tabii ki ara ara o da gönderecekti ama yaşamak için gereken ana parayı ben bulmalıydım. Ama elimden hiçbir iş gelmezdi ki, ne yapacaktım? Hemen girdim yerel sitelere, bulduğum tüm ilanları aradım. Mağaza çalışanı, garsonluk, ne iş olsa yapacaktım. Yeni bir kokoreççi açılacakmış. Garson arıyorlar. Hemen aradım. Adam dedi ki yurdun yakınlarındayım. Geleyim görüşelim. Tamam dedim ama hazırlıktayım. Okulum var. Nasıl yapacağım? Hemen yurttan çok yakın olduğum bir kıza sordum. Benimle çalışır mısın dedim. 4 saat ben çalışırım. 4 saat sen, bölüşürüz. Tamam dedi. Ama neden tamam dedi hiçbir zaman anlayamadım. Çünkü kızın ailesi mülkiyet zenginiydi zaten ve kızın hiç paraya ihtiyacı yoktu. Kendini mi denemek istedi, hayatımı tecrübe etmek istedi. Hiçbir zaman bilemedim. Gittik adamla görüştük. Hemen açılıştan itibaren başladık çalışmaya. Ama ben o kadar sakarım, o kadar beceriksizim ki masayı toplarken bile herkesin üstüne kırıntıları döküyor. Bazılarının üzerine çay servis ederken çayı deviriyordum. Kimse de şikayet etmiyor. Yaşım küçük diye herhalde ekmeğimle oynamak istemiyorlardı. Ama ben evde kendi bardağını bile yıkamayarak büyütüldüğüm için hiçbir şey bilmiyordum. Aradan bir hafta geçti. Ben bile kendimden sıkılmıştım artık. Patrona gittim, dedim ki size çok teşekkür ediyorum ama ben yapamayacağım. Resmen zarar ziyanım size. En iyisi ben başka bir iş bakayım. Adam önce yok kızım olur mu öyle şey falan dedi babacan bir tavırla. İdare ediyoruz bir şekilde. Kaç gün beni gözlemleyip durumun vahametini anladıktan sonra tamam dedi, gidebilirsin. Ama hiç unutmuyorum, bir aylık parayı cebime koydu. Çok güzel bir adamdı. Yurdun ödeme tarihi çok yaklaştığı için acilen kendime yeni bir iş bulmak zorundaydım. Ama kendime uygun bir işi nasıl bulacaktım ki? Her şey daha da zorlaşmaya başlamıştı. Neyse ki eniştenizle tanışmama çok az kalmıştı.